Selamlar herkese. Sonunda beklenen oldu. bir on yedinin ilk deneme sürümü yirmi W kırk beş A yayınlandı. İçerinde yeni bloklar, yeni dünya oluşumu vesaire birçok şey yer alıyor. Bu bir on yedinin ilk Java deneme sürümü ve ilkleri fazlasıyla dolu oluyor biliyorsunuz. Bu da her zamanki gibi fazlasıyla dolu. Envanteri açtığımda direkt yeni bloklar falan, yeni eşyaları görebiliriz. Ama ben onları bir noktaya istifledim. Hemen en üst sandıkta gelen yeni bloklar, bakırı falan görüyorsunuz. Oksitlenmiş halleri, artı ametist blokları, kalsit, tüf ve tinted glass yani renkli cam adında yeni bloklarımız da var. Merdiven ve basamakları saymıyorum bile. Bir alta indiğimizde yine biraz daha basamak, ametist kristallerinin aşamaları. Aslında bunları kristal ismi verilmemiş, tomurcuk demişler. Şu da demet gibi, ne bileyim küme gibi bir anlam taşıyor. Sol tarafa baktığımızda ametist parçası, bakır külçesi ve bakır cevherini görüyoruz. Bunlar bizim yeni madenlerimiz. Orta altta ise teleskop, bundle yani paket, mum ve paratoner yer alıyor. Bir alt varile geçtiğimizde mumun renkli hallerini görüyoruz. Detaylı incelemeye mumlarla başlayalım. Mumlar aynı pirozonlar gibi bir, iki, üç veya dört aşama olacak şekilde yerleştirilebiliyor. Hemen şöyle göstereyim. Bunun gibi. Her seviyede ışık seviyesi artıyor. Ayrıca bu mumları direkt koyduğunuzda yanmıyor. Yakmanız için yapmanız gereken şey çakmak taşı ve çelik alıp hop attım yere, onlara sağ tıklamak ve yaktık. Eğer bir mumun sönmesini istiyorsanız sağ tıklamanız yeterli oluyor. Çakmak taşı ve çelikle yakabiliyorsunuz. Sağ tıklayarak söndürüyorsunuz. Üretimi ise şunu da ilave etmek istiyorum. Bu sürümde bal peteğine fazlasıyla işlev gelmiş. Ya da daha önceden olan şeylere fazlasıyla işlev gelmiş diyebilirim. Bal peteği ve ipi alıyorsunuz. Çalışma masasında şu şekilde yerleştirdiğinizde mumunuzu elde ediyorsunuz. Renkli bir mum elde etmek için herhangi bir boyayla mumu birleştirin ve renkli mumunuzu elde edin. Bu yetmedi mi? Biraz daha mı detay istiyoruz? O zaman mumları alın, pastanın üzerine dikin ve doğum gününüzü Minecraft'ta kutlayın. Bunun gibi güzel bir özellik eklemişler. Ama pastaya sağ tıklar tıklamaz mum <laughs> kırılıyor. Üflemeyi unutmayın. İlave olarak mumlar su altına da yerleştirilebiliyor. Tabii ki de su altında yanmıyorlar. Mumlarla birçok yapı yapabilirsiniz. Şuraya bakın, T N T'lerle çok fazla uymuşlar. Artı balkabağı ve karpuz üzerine yerleştirdiğinde yine ortaya çok güzel bir görüntü çıktı. Mumlar peki ne kadar aydınlatma sağlıyorlar? Bir tane mum bir blok aydınlatıyor. İki tane mum ise dört blok. Üç mum yedi blok.
dört mum ise on bloğa kadar aydınlatabiliyor. yirmi W kırk beş A'ya dünya oluşumundan sadece ametist jeoitlere eklenmiş. Jeoitler iki dış katman, iki iç katman olmak üzere toplam dört bloktan oluşuyor. En dış katmanında tüfler yer alıyor. Onun bir içerisinde kalsit. Geri kalan mağarasal oluşumda ametist bloğu ve tomurcuklanan ametist yer alıyor. Şu anda ametist jeoitlerinin gerçek halini görüyorsunuz. Ametist bloklarının bu bölgede sadece görsel bir amacı var. Herhangi bir işleve sahip değil. Ama tomurcuklanan ametist dediğimizde üzerinde ametist tomurcukları üretiyor. Ametist bloklarının harika sesleri var. Shift'e bastığınızda sesler çıkmıyor. Üzerinde yürüyerek değil, bir şey çarptırarak da ses çıkartabilirsiniz. O ikisini tam ortasına attım. Daha tok bir ses çıkıyor, duyuyor musunuz? Ben şunu da merak ediyorum. Herhangi bir eşya üzerine attığımda ses çıkmıyormuş. Ametist bloklarını elde edebiliyorsunuz ama tomurcuklanan ametist bloğunu hiçbir şekilde ipeksi dokunuşunuz dahi olsa elde edemiyorsunuz. Yani bunları buradan alayım, evimde ametist tomurcukları elde ederim veya farmını yaparım diyemiyorsunuz. Tomurcuklanan ametist adından da anlaşıldığı gibi herhangi bir yere koyarsanız eğer çevresinde kristaller üretmeye başlar. Şu anda random tick speed, yani dünya oluşum hızı çok fazla artırıldı. O yüzden çok hızlı oluşuyorlar. Bu demetleri dikey, yatay ve baş aşağı yerleştirebiliyorsunuz. Şu görüntüye bakın. İnanılmaz bir şey ya. Ufak bir farm testi yapacağım. Çektim onu, bakın. Sonra ileri ittim. Büyüsen de tamamen büyüdü bakın. Dördüncü aşaması. Çektim onu. Pistonla ittim. Ben bir noktada dururum, tamam mı? Elimde kazma olur. Bunları öyle kazabilirim. Güzel bir farm ortaya çıkabilir. Gözlemciyle veya sculk sensörüyle oluşumları algılayabilir. Buradaki düzeni otomatiğe bağlayabilirim. İlk beta aşaması bu olsun bizim için. Yani bunların farmı güzel bir şekilde yapılabilir. Tam oluşmuş ametist tomurcuğunu kırdığınızda dört tane ametist parçası elde ediyorsunuz. Ve bu dört parçayı da ametist bloğu yapımında kullanabiliyorsunuz. Farklı kullanımları da var. Biraz sonra onlara da değineceğim. Ayrıca eğer kazmanızda servet büyüsü varsa dört tane değil daha fazla elde edebiliyorsunuz. Şu anda yine dört geldi, şansım yokmuş. Şunu kırayım. dört geldi yine. Şunu kırayım. Evet, on iki geldi. Gördüğünüz gibi servet büyüsünden etkilenebiliyor. Bunları demir ve daha üst seviye kazmalarınızda kırabiliyorsunuz. Kazmanızda ipeksi dokunuşta varsa tomurcuk halinde ametistlerinizi elde edebilirsiniz. Mesela bunları kırdım, yerine yenileri çıkıyor. Çok iyi be.
Hitboxlarına dikkat edin. Gitgide büyüyor, en küçükten en büyüğe doğru. Kazmamda ipek dokunuş var. Tomurcuk bloğunu almaya çalışacağım. Tabii ki elde edemiyorum. Tomurcuklanan ametist beş ışık seviyesi yayar diye bilgi var ama sanırım ya ben yapamadım ya da şu an hatalı. Ametist bloklarını eğer pistonla ittirerek evinize falan getirmeyi düşünüyorsanız hiç öyle bir şey yapmayın. Çünkü pistonla iterseniz ametist blokları kırılıyor. Çok güzel yapmamışlar mı? Hemen hemen her şeyi düşünmüşler ya. Yok, oraya gideceksin, orada kazacaksın diyorlar adamlar. Deniz seviyesinin alt taraflarında, yer altında oldukça fazla sayıyla oluşuyor. Şuraya bak. İnanılmaz görünüyor ya. Bir diğer madenimiz bakırla devam ediyoruz. Görüntüsü çok çok iyi. Bazı noktalarında oksitlenme oluyormuşçasına doku da var. Dünyadaki oluşum mantığı demir ve kömürle aynı şekilde. Yani demiri bulduğumuz yükseklikte bakırı da bulabiliriz. Ayrıca bize çok fazla büyük damarlardan oluşacağı söylense de bu snapshot detaylarında küçük damarlardan oluşacağı yazıyor. Taş kazmayla kırmayı deneyeceğim. Evet, taşla da elde edebiliyorsunuz. Doğrudan fırında pişirdiğinizde bakır külçesi elde ediyorsunuz. Bakırın fazlasıyla blok, basamak ve merdiven çeşidinin olduğunu gördük. Oksitlenmiş hallerini dünyada oluştuktan sonra üretebiliyoruz. Onun dışında bir üretimleri yok. Bir bakır bloğunun oksitlenmesi elli veya seksen iki Minecraft günü arasında oluşuyor. Oksitlenme işlemine geleceğiz çünkü daha fazla detayımız var. Öncelikle bakır bloğunu ürettikten sonra yapabileceğimiz şeyler cut copper, yani kesik bakır. Onu ürettikten sonra ise yeni bir şey açılıyor. Basamak açıldı. Copper block, waxed copper var. Peki bu ne demek oluyor? Bakır bloklarınızı bal peteği ile birleştirirseniz o bakır bloklarınız oksitlenmez. Evet, oksitlenmenin çözümü var. Mumlu hale getirebileceğimiz bir sürü bakır bloğu var. Mesela bloğun dönüşümünü biraz yaparsın, sonra bu halde kalmasını istersin, direkt mumla birleştirirsin. Bu bloklarda benim en çok sevdiğim şu oldu. Bakırların ilk aşınılmış aşaması. Bakır blokları kablo gibi kullanılabilir mi? Bunlar iletken bloklar. Ve sinyal verdiğimde işe yaramadığını görüyoruz. Onun dışında buraya koysam tabii ki sinyal verir ama kablo gibi buradan buraya sinyal vermesini isterdim. Paratonerler. Bakırlardan paratoner, yani yıldırım emici çubuk yapabiliyoruz. Onları yatay, dikey veya baş aşağıda yerleştirebiliyoruz. Gördüğünüz çok iyi ya. <laughs> Bunlarla harika şeyler yapılabilir. Peki nasıl üretiliyor? Bakır alıyorsunuz, çat diye çalışmasının ortasına koyuyorsunuz ve paratoneriniz hazır. Şimdi hemen buraya bir spor aleti yapmaya çalışacağım. Bir, bunu bizim Discord'da görmüştüm.
Şöyle daha güzel ama. <laughs> Bu daha iyi. Paratoner şu anda gördüğünüz boyutlarda otuz üç çarpı otuz üçlük alanda yıldırımı emebiliyor. Tek yöne on altı blok etki ediyor. Ametist parçası ve bakırla elde edebileceğimiz yeni bir eşyamız teleskoplar yapılabiliyor. Bunlarla sağ tıkladığımızda uzağı görebiliyoruz. Optifine zoom'u ile aynı diyebiliriz. Çıkan sesi oldukça iyi. Mesela güneşe baktığımda sonra bıraktığımda etrafın bir süre kararmasını isterdim. Güzel olabilirdi. Peki bu teleskoplar nasıl yapılıyor? İki bakır külçesi, bir ametist parçasıyla. Oldukça kolay bir yapımı var. Peki stackleniyor mu? Hayır. Tinted Glass. Bu camın özelliği herhangi bir ışığı diğer tarafına geçirmiyor. Bunu gördüğümde ilk aklıma gelen şey ne oldu biliyor musunuz? Spawner X P sistemlerimiz. Şu anda hiçbir şey göremiyorsunuz. Neden mi? Çünkü spawnerların canlı üretebilmesi için ortamın karanlık olması gerekiyor. İşte bu camı buraya koyarsınız. Hem içeriği görebilirsiniz hem de hiçbir şekilde oraya ışık geçirmeyip farmın verimli olmasını sağlayabilirsiniz. Bunu aydınlatma seviyesini çok kontrollü yaparak sağlıyorduk ama böyle daha rahat yapabiliriz. Çok da kötü, hiçbir şey belli olmuyor ama yine güzel. <laughs> Bu konuda işe yarayabilir. Aynı şekilde gün ışığı. Hop tepeye koydum. İçerisi kapkaranlık. Diğer camları kırıp elde etmek için ipex dokunuş büyüsüne ihtiyacınız vardı. Ama bu cam ipex dokunuş olmadan da elde edilebiliyor. Sesi, kırılışı camlarla aynı. Yapımı için ortaya bir cam, dört çevresine de dört tane ametist parçacığı koyuyorsunuz ve iki tane tinted glass yani renkli cam elde ediyorsunuz. Daha önceden Bedrock Edition'da olan kazanlara lav koyma olayı Java Edition'a da geldi. Artık lav kovasıyla kazanlara lav koyabiliyoruz. Dur bakayım, içine düşersem. Oo, yakıyor. Ve lav dolu kazanlar bir kızıltaş sinyali değerine sahip. Aa, aklıma ne geldi? Çöp. Hop, mis gibi be, sonunda ya. Ne güzel çöp kutusu işte. Minecraft'ta sırt çantası olarak kullanılabilen bir eşya var. Shulker kutusu. Onu engellemeyecek şekilde oyuna yeni bir çanta türü eklendi. Aslında çanta demeyelim, paket eklendi. Kendisi içinde en fazla altmış dört tane item tutabiliyor. Bundle içerisine bundle koyabiliyorum. Ve içine malzeme koyduğumuzda gördüğünüz gibi doluluk barı ortaya çıkıyor. C T R ile basılı tutup bundle'a sağ tıklıyorum ve içindekini çıkartabiliyorum. İçine bir şey koymak için e, elime alıp sağ tıklamam yeterli. Aynı şekilde bunu alıp buraya koysam olmuyor. Yani illa gidip üzerine sağ tıklamam lazım eşyanın. Çok fazla kategorize edilmiş bir şey diyebiliriz buna. Çünkü eğer içine blok koyduysanız alet koyamıyorsunuz. Ya da alet koyduysanız içine diğer eşyaları koyamıyorsunuz. Çünkü bir balta gördüğünüz gibi bütün paketi doldurdu. Maden koydum, blok koydum, bitkileri koydum, pusula koydum, demir bloğu falan.
Bunları koydum. Şunu da söylemek istiyorum. Duyurulduğunda pakete baktığımızda içindekileri daha güzel görebileceğimiz bir görüntü vardı. Şu anda o yok. Bildiğiniz e, Shulker Box'ta aynı şekilde içindekiler yazıyor. Görsel olsa daha iyi olurmuş. Yapımını ben çok beğendim. Bu arada bu deneme sürümünü biz canlı yayında daha önceden inceledik. Oradakiler bilirler. Gördüğümde şok oldum. Dedim ki Minecraft'taki değersiz eşyaları değerlendiriyorlar. Siz de görünce öyle olacaksınız. Deri almışım yanlışlıkla. Bu değil. Tavşan postu. Evet, buradasın. Bundle'ları yani paketleri elde etmek için tavşan postu kullanmanız gerekiyor. Yani tavşan farmı yapmak <laughs> şart oldu bize. Shulker Box içerisine paketleri koyabiliyoruz. Slot bakımından çok bir şey beklemeyin. Sadece e, isteklenmeyen malzemeleri bütün halinde tutarsanız eğer, mesela bir tane ipiniz var, beş tane çöm, e, kömürünüz var. Onları slot kaplamadan bir paket içine doldurabilirsiniz. Ama onun dışında paketlerin içerisine altmış dörder tane blok koyarsanız bunun aynı mantığa <laughs> sahip olur. Bir şey koyacaksınız içine, bunun gibi yapacaksınız. Böyle koyacaksınız. Alandan tasarruf edeceksiniz. Bir büyü aldığımda içine, evet bu arada alet edevat diyorum ya hani, büyüler de aynı şekilde. Paketi hemen doldurdu. Başka bir kitap alamam. Toprak, iri taneli toprak, miselyum ve podzol artık patika yola dönüştürülebiliyor. Vagonlara ve raylara fevkalade bir mekanik eklendi. Artık su altlarına konulabilir ve vagonlar su altında hareket edebilirler. Şuraya bakın. Hız bakımından mantıklı olduğu gibi karadaki halinden kat kat daha yavaş gidiyor. Bir tanesi boş onların, ben de bineyim. <laughs> Şuraya bak. Çok iyi ya. Şu anda şu gördüğünüz üç şey shulker kutusu. Ama onlar bug'da mı anlamadım. Şurada ise bir shulker var. Açılıp kapandığında bunlar da açılıp kapanıyor. Hata değil mi onlar? Kesin hatadır da. Bakın buna bakın. Bu da açıldı. Şimdi yeni bir mekaniğimiz var. Artık shulker farmı yapılabilir. Çünkü bir shulker başka bir shulker'ı vurursa şu toplarla falan çiftleşme oluyormuş gibi yeni bir shulker dünyaya geliyor, meydana geliyor. Yani böyle shulker'ları birbirine vurdurarak çoğaltırsınız ve onları bir noktada öldürürsünüz. En basitinden bir farm mantığı ortaya çıkartmak istiyordum. Bakın. Burada duruyorum. O bunu vuruyor. Yani shulker farmı da yapabileceğiz artık. Mantığı mekaniği değişir, oturur. Öyle konuşuruz bu konulara. Şimdi çünkü bir şey yaparsak sonra değişiyor. Mantıklı olmuyor. F P S anlamında iyileştirmeler yapmak için şu gördüğünüz X P puanları daha büyük, e, boyutlar halinde birikiyorlar. Bunların her biri entity biliyorsunuz. Ne kadar parça varsa o kadar bilgisayarınızı kastırır. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. yirmi W kırk beş A deneme sürümü yani bir on yedinin ilk snapshot'ı bu şekildeydi. Snapshot'lar her çarşamba çıkıyor. Eğer erken saatlerde yayınlanırsa, e, ben de çarşamba günleri snapshot'lar atmaya çalışacağım. Perşembe günleri bırakmamaya çal-, e, dikkat edeceğim. Sizlerden destek bekliyorum. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın. Başka video ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.